Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün abim ve kuzenimle oynayacağız. Hadi zaman kaybetmeden başlayalım. Arkadaşlar, bu arada abone olup bana destek verirseniz çok sevinirim.
Bu olur.
İkinci maçımıza giriyoruz arkadaşlar.
İkinci maçımızı da kazandık arkadaşlar.
Vuruyor iki defa bol kavun. Arjantin. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne? Ne? Oha.
Arkadaşlar, hemen Spike'ımızı seçelim ve maçımıza girelim.
Spike'ıma daldılar, üstüne ulti attılar.
Evet arkadaşlar, Spike'da olan ilk maçımızı da kazanıyoruz. Evet arkadaşlar, videomuzu son maçına giriyoruz şimdi.
Arkadaşlar, abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, bay bay.